Biz hemcinslerimizin, herkesin iyiliğini umursamalıyız. Hepimiz biriz, aynıyız. Biliyorsunuz birçok dünyada kültüre baktığımızda ve özellikle kendi kültürümüze baktığımızda komşunun önemini parmak basan birçok atasözümüz bile vardır. Komşunu kendin gibi sev. Acaba kaç kişi bu terimi derinden anlayabiliyor? Yani komşusunu kendisi gibi seviyor. Peki kendini sevmeyen, yadırgayan biri o zaman başkasını sevme kabiliyetini nasıl edinebiliyor? Ama ne olursa olsun herkes karşı tarafı kendini sevdiği kadar seviyor. İlginç değil mi? Belki anlamıyor olabilirsiniz. İşte dünyadaki asıl belki de problemlerden biri insanların kendilerini çok sevmemesi, belki de kendilerinin farkına varmamaları. Bundan dolayı başkalarını sevebilme kabiliyetine vakıf olamıyorlar. Başkalarına nasıl davrandığımız aslında kendi içimizde nasıl hissettiğimizle çok bağlantılıdır. Yani bu dünyada gördüğünüz her şey, anladığımız, duyduğumuz, hareket ettiğimiz her şey kendimizin bir yansımasıdır. Bu dünya senin yansıman, iç dünyanın yansımasıdır. Aslında komşunu kendin gibi sev cümlesi de doğru değildir. Gerek de yoktur. Zaten insanlar onu yapıyor. Asıl belki de yapılması gereken kendimizi full bir sevgiye açmaktır. Bütün olmak, her şeyi sevmek. Sevmediğin taraflarını bile sevmek. İşte asıl o sevgiyi anlamak için bu zihinle, bu nefsinle, bu egonla değil, kalpten hissetmen, kalpten bakman lazım. Kalpten baktığında bir bakış açısı yoktur. Kalpte arada kalma da yoktur. Sadece sevgi vardır. Aslında komşunu kendin gibi sev derken aslında derinden denilmek istenen sen dediğin ben algısından çıkıp senle başkaları arasında bir fark yok. Hepimiz aynı bilincin, aynı yaratılışın parçalarıyız. Hepimiz biriz. Her şey aynı kaynaktan, ruhtan, enerjiden geliyor demektir. Yani bu geldiğiniz illüzyonda ayrılık ikileminde, yani ben, bencillik, ben algısında olabilirsiniz ama aslında her şey tektir. Bunu bir adaya benzetebilirsiniz. Ada okyanusun üzerindedir ama okyanustaki suyu çekerseniz aslında bir bakacaksınız ki o ada büyük bir kara parçasının aslında bir parçası, ne kadar ayrı gözükse de ayrı değil, onun bir parçasıdır. Yani yüzeyde belki de ayrılık diye gözüküyordur ama gerçekte derinde öyle değildir. Yani sen sadece okyanusu gördüğünden dolayı ben bir adayım diyorsundur ama aslında bir bütünü gördüğünde sen bir ada değilsindir, sen onun bir parçasısındır. Yani sen evrende küçük parça değilsin, sen o evren olan küçük bir parçasın. Aslında dediğim gibi bir ayrılık yoktur. Adalarda insanlar gibidir aslında. Bizler de öyleyiz. Sadece ayrılık olduğuna dair zihnin, egonun, nefsin bir illüzyonu vardır. Yani hepimiz ayrı gibi gözükürüz ama hepimiz aynı kaynaktan geliriz. Seni sevenleri sevmek kolaydır. Sana nazik olanları, iyi davrananları, seni önemseyenleri. Ama bu biraz güzel, kötü değil ama ucuz gibi. Ne dersiniz? Yani şartlı bir sevgi.
Peki o şartları kaldırdığında, onlar sana iyi davranmadığında, pohpohlamadığında, yani o şartları yerine getirmediğinde gene aynı sevgi devam edecek mi sence? Bunun adı sence sevgi mi? Yani insanlar bunları kalpten geliyor gibi düşünse de o şartlar değiştiğinde gene aynı davranışları yapmayan, hatta tam tersi davranışları yapan kişilere karşı aynı sevgiyi besleyecekler midir? Genellikle o kondisyon değiştiğinde sevgi nefrete dönüşecektir. Kalpten verilen sevgi sevgidir, koşulsuzdur, her şeyi seversin. Kondisyon şart beklemez. İşte kalp her şeyle yüzleşendir, nefret bilmez. İşte kalpten bakınca sadece iyilik vardır, sevgi vardır, kötü yoktur. Asıl sevgiyi anlarsanız, hayatı paylaştığınızı anlarsınız, ben olmaz. Düşmanlarını da sevmen lazım, sana kötü sözler söyleyenleri de, senden nefret edeni de, acı çektirdiğini düşündüreni de sevmen lazım. Affetmen lazım. Aslında affetmek de yok ama affetmeyi de açıklayacağım şimdi. Bazı insanlara bu dediklerim çok kabul edilemeyen bir istekler gibi gelebilir. Haklısınız. Asıl bana böyle davrananı severim. İmkansız. Nefsin güzellikle kabullenmez. Çünkü birçok insanın o sevgi için sevgi anlayışında kısıtlı bir anlayış vardır. Bu da normaldir. Ama bizler sevginin alınan bir şey olduğunu zannediyoruz. Ama sevgi verilen bir şeydir, alınmaz. Bir şey karşılığında verilmez, bir şey karşılığında alınmaz. Sevgi bir davranış, öngörülen bir şey değildir. Asıl sevgi her şeyin tek olduğunun idrakıdır. Kendi özünün her şeyin farkına varmaktır. Sevgi tarif edilemez, sevgi varoluştur. Burada gördüğünüz her şey sevgi. İşte o zaman gelin bize beddua edenlere bile sevgi gösterelim. Yani beddua derken başkası hakkında kötü düşünme, cefa çekmesini isteme durumu olabilir. Yani aslında demek istediğim senden, senin hakkında kötü kötü şeyler isteyen, cefa çekmeni isteyen biri hakkında iyi şeyler dilemen, gönülden güzellikler dilemendir. Yani sevgi, iyileşme umudu, güzeli görme umudu, empati yapmak, anlamaya çalışmak. İşte sana beddua edenleri seversen, onu kalpten yaparsan o zaman anlarsın ki aslında karşı taraf sana öyle davranarak aslında kendisinin yansımasını yansıtıyor. Yani kendisi öyle yaparken sana diyor ki çığlık atıyorum, yardıma ihtiyacım var. Biri eğer seni sevmiyorsa kendisini sevmiyor demektir. Bakın bakarsanız gerçekten yürekten mutlu, seven, kendini seven kişiler asla karşı tarafa kaba olmazlar. Eğer derinden mutsuz olursak o zaman kaba, sert oluruz karşı tarafa karşı. Çünkü kendimiz öyleyizdir kendimize karşı. Onun için karşı tarafa beddua da cefa da çektirmene, onun hakkında kötü bir şeyler dilemene gerek yok. Zaten onu yapan kişi kendi içinde onları hissediyor zaten. İşte bu içlerinde çektikleri cefa o duygusuzluğu arttırıyor. Yani aslında sana beddua ederken kendim cefa çekiyorum diyor. Biz de onlar hakkında güzel dileyerek, empati yaparak anlayış sağlayabiliriz. Belki onlara ilham olur, ruhlarına değebiliriz. Yani mutlu olsalar aslında böyle davranmayacaklarını biliriz. Amaç da budur zaten. İlham olmak sevgiyle. Onları o bilinçsizlik durumundan çıkarmak.
Yoksa sen, ben, hiç kimse yapmasa değişim olmayacak. Değişim istiyorsak değişimi kendimizin başlatmamız lazım. Mevlana'nın da dediği gibi dün zekiydim, dünyayı değiştirmeye çalışıyordum. Bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Bazen başkalarına iyi dileklerde bulunmak yeterli olmayabiliyor. Bazen o sevgi, merhamet üzerinden bazen aksiyon almamız gerekebiliyor. Bazen sen kötü bir şeyler yapmasan da insanlar direkt sana kötü davranabiliyor, direkt nefret edebiliyorlar. Hiçbir şey yapmasan da. Nedensiz. Belki kimseyi sevmiyorlardır, mutlu, başarılı insanları sevmiyorlardır. Çoğu zaman bunlar belki kıskançlık, kabullenmeme, imrenmek gibi sebeplerden dolayı gelebilir. Ama ne olursa olsun nazik olmak gerekir. Çünkü ne kadar nazik olursan o kadar dünyanın en kötü biri olsun, birisi olsun, karşına gelsin, en yüzsüz biri olsun, nazik davrandığında sana karşı aynı şekilde davranması zorlaşır. Yani insana birine ne kadar nazik olursan o kadar sana kötü davranma ihtimali daha da zorlaşır. İşte onun için nazik ol, kalbinden gelen sevgiyle ilham ol. Belki kimseden görmediğini senden görecek, sen ilham olacaksın, bir farkındalık yaratacaksın. İşte senin vereceğin iyilik, umursama ile o karşı tarafı değiştirebilir, bir farkındalık yaratabilirsin. Belki o kişi sevgisizlik, umursamazlık birçok şey vardır içinde ama senin sevgin onu değiştirebilir. Aslında temelimize indiğimizde hepimiz içinde ya sevgi vardır ya da sevgisizlik vardır. Ne dersiniz? Nefret belki de sevgisizliktir. Kalbi kapatmadır. Belki de yapılması gereken o kalbi açmaktır. Senin yapacağın sevgiyle. Belki vereceğin çok küçük bir sevgi onda çok küçük bir parıltı yaratabilir. Belki etkisini şimdi göremezsin ama etkiler silsilesini başlatabilir. O kadar değerli olur, belki onda sevgi açılır. Bazen sana beddua etmenin dışında insanlar o kötülük dediğimiz o nefret ya da sözlü davranışların ötesine gidip bazen davranışlarla, aksiyonlarla daha ileriye gidebilirler. Yani taciz, rahatsız etme gibi olaylar olabilir. Ama kim ne yaparsa yapsın böyle davrananları gene affedin. Kalplerin açılması için ilham olun. Ne kadar ileriye gitseler de gitsinler. Çünkü o insanlar hayatımızda kalıcı değillerdir. Her şey gelip geçicidir. Yani izin almadan o hayatına giren, direkt aksiyon alan kişiler sen izin vermeden senin alanına girerler. Ama onlar ne kadar girseler de, ne kadar kafanda çok kötü bir şey yaptıklarını düşünsen de affet. Ama affetmek toplumda öğretildiği gibi affetme değildir. Yani biz kimiz ki başkasına üstün olalım, affedelim. Yani ne kadar biz karşı tarafa nefret duyar, affetmezsek aslında o cefa, acıyı biz karşı tarafa değil kendimize çektiririz. Yani o affetmemenin altındaki nefret, negatif duygular sadece seni yer. Affetmek derken karşı tarafı affet değil, kendini affet, kabullen, sevgiye kapıyı aç demek istiyorum. Genellikle bu kötü davranışlar, ileriye gitme durumları bilinçsiz davranışlardır. Farkında olmayan kişilerin yaptığı davranışlardır. Derinden cefa, güvensizlik, içlerinde iyileşmemiş duygular vardır. Yani insanlar içlerinde neden böyle hissettiklerinin bilincinde değillerdir, farkında değillerdir. Kendileriyle evrenle nasıl bağlantılı olduklarını bilmiyorlardır. Bundan dolayı kendilerini dışlanmış hissedebiliyorlardır. Aslında affetmek dediğim içinde olan içerlenme, gücenme hissini bırakmak, izin vermektir, ona direnmemektir, kabullenmektir. Yani kendinde sevmediğin şeyleri sevmektir. Senin aslında birini affetmeyerek yaptığın neyi biliyor musun? Kendi o içindeki hisler var ya, kabullenmiyorsun. Kendinden kaçıyorsun. O kişiyi gördüğünde o hisler oluşuyor ya içinde. Affetmeyerek onu bir daha görmeyeceğini, o içindeki hislerin bir daha oluşmayacağını zannediyorsun. Ama ta ki bir başkası gelene kadar. Sen aslında karşıda sevmediğinde kendinsin. İşte çok kişi affetmeyi yanlış anlıyor. Yani affetmek özür dilemek gibi gözükse de, tolerans göstermek gibi gözükse de onu aslında başkası için değil, kendin için yaparsın. Yani o içindeki hissi bırakma, izin verme, kabullenmedir. O içerlenme kendi sevgini, kendi kalbini sevgiye kapatır. Bu kadar. Karşı tarafı affederiz ki o içerlenmeden, o cefadan, o acıdan kendimizi azat edelim diye. Kalbimizi sevgiye açalım diye. Ama affetmek tüm davranışları tolere etmek değildir. Ama sevginin sınırlarını kaldırmaktır, onu sınırsız yapmaktır. Bizim birbirimizin ayrı olmadığını anlamaktır. Eğer ben seni görürsem, kendimi sende görürsem, o zaman senin de benim de aynı yerden geldiğimizin idrakını alırım. İdrakının farkına varırım. Sana kötü davranmam, ne yapsam yapayım aslında kendime yaptığımın farkına varırım. Aynı zamanda karşı taraf kötü bir şey yapsa da karşı tarafı tolere etmem. Bu kendime de saygısızlık olur. Bazen bu davranışlar daha uç, hakaret, kavga ya da daha ileri bir seviyeye girebilir, geçebilir. Ama ne olursa olsun olanda sevgiyi ve nazikliği görmek önemlidir. Saygılı, toleranslı bir şekilde davranabilirsin. Bazen işe yaramıyordur. Yapabileceğin şudur. O insanın sana ulaşamayacağı bir sınır koyman, o sınır yaratıp sana ulaşamayacakları bir mesafe koymaktır. Ama bu demek değildir ki kendi kalbini sevgiyi kapattın, ona nazik değilsin. Hayır. Yani seninle iletişime geçemez, şey yapamaz. Bu senin sevgiyi, kalbini sevgiye kapattın. Bu senin nazik olmadığın anlamına gelmiyor. Unutma, sevgi ne mesafe ne sınır bilir. Sevginin sınırı da yoktur, mesafesi de yoktur. O koşulsuzdur, sınırsızdır. Belki o kişiyle konuşmuyor, o kişiye yardım etmiyor gibi görünebilirsin. Ama hala o insanla bir bağın vardır. Sen bu davranış yaparak aslında o bağlantıyı onurlandırıyorsun. Biz aynı yaşamı, bilinci paylaşıyoruz. Ama insanların dışında, bu gördüğünüz dış kabuğunda ego vardır, zihin vardır, nefsin vardır, inançlar vardır, düşünceler vardır, etiketler vardır. Herkesin kabuğu farklı gözükse de, herkes birbirinden farklı gözükse de özünde, o kabuğun içinde herkes birdir, aynıdır. Yani o insanları yapan, asıl yapan özüdür, o dışındaki kabuğu değildir. İşte bunu anlamak için, evreni, doğayı, insanları anlamak için ilk başta kendi özünü anlaman lazım. Kalbini görmen, kendi özüne dönmen lazım. Yani kendi öz kişiliğin, egonun, zihnin, düşüncelerin, tüm her şeyin ötesine geçmen lazım. Üstüne geçmen lazım. O zaman göreceksin.